İyi günler arkadaşlar. Bugün size nesneleri üç D yapmayı anlatacağım. Dosyadan e, ilk önce burada fotoğrafımızı masa üstünden alıp açıyoruz. Evet, fotoğrafımızı açtık. Şimdi buna yeni bir katman ekliyoruz. Bu katmanı siyaha boyayalım. E, kova boyası, boya kovası. E, bunu alta alacağız. E, fotoğraf arka plan olduğu için alamıyoruz. Bunu ilk önce böyle iki çift tıklayıp katmana dönüştürüyoruz. Tamam dedikten sonra katman oluyor. Sonra siyahı alta çektiğimiz zaman alta geçiyor işte. Sonra bu fotoğrafı iki defa çoğaltıyoruz. Hatta bir defa pardon. Ondan sonra yeni bir katman daha oluşturuyoruz. Bu katmanı da bu iki fotoğrafın arasına getiriyoruz. Ondan sonra dikdörtgen işaretleme aracıyla, dörtgen işaretleme aracıyla üç boyutlu yapmak istediğimiz yerin işte yani şöyle bir mesafeyi işaretliyoruz. Sonra görüntü, kontur, pardon düzen, düzen menüsünden kontura geliyoruz. Burada siyah renkle on piksel, siz gerçi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben burada on yaptım. İçeriği seçtikten sonra tamam diyoruz. Ee, görünmedi, bir dakika. Şöyle göründü. Evet, şimdi geldi. Ondan sonra bu çizilen kenarlığı e, biraz dönüştürmemiz lazım. Bu yüzden düzen menüsünden ilk başta dönüştür perspektifi seçiyoruz. Üst tarafını biraz daraltıyoruz. Altını da biraz açıyoruz. Üstü biraz fazla daralttım. Onu biraz daha geri düzelteyim. Şöyle biraz da taşıyayım. Aynen böyle yapın. Daha sonra kontrol T ile de boyunu biraz kısaltalım. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu katmanımızın dış tarafını boyuyoruz farklı bir renge. Boya kovası aracından aynen buradan beyaz olabilir, farklı bir renk de olabilir. Burayı boyadıktan sonra böyle bir görüntü elde ediyoruz. Sonra arkadaşlar e, katman sıfır, yani fo- alttaki fotoğrafı maske uyguluyoruz buradan. Maske gördüğünüz gibi fotoğraf makinesi gibi bir şekli var. Daha sonra katman sıfır kopyasının görünürlüğünü açıp buradan hızlı seçim aracıyla, nereye gitti burada? Evet. Köpeği biraz yakınlaştıralım. Köpeğin bir parçasını şöyle üst tarafını daha çoğunlukla seçiyoruz.
Fazla olan bölgeyi da e, seçmek istemediğiniz bölgeye alta basılı kalıp düzeltebilirsiniz. Böyle alta basılıp kaldığınızda böyle içe onu e, seçimi kaldırıyor. Göstermek için bunu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Daha sonra seçmek istediğimiz bölgeyi seçtik. Burası seçiliyken seç menüsünden kenarı incelt. Kısa yolu alt C T R L. Ben gene böyle göstereyim. Buraya geldikten sonra akıllı yarıçap. Bu pikseli de on bir ayarlıyoruz. Yarıçapını yani. Tamam dedikten sonra son bir kalan işlemimiz var. O da katman sıfır kopyaya maske ekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafımız üç, yani nesneyi üç boyutlu yapmış bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.